Yemek şablonumdan herkese yeniden merhabalar güzel dostlarım. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sütlü tatlıyı severek yiyenler için bisküvisi kremasıyla nemlenen, içi bol kremalı, jölesiyle de göz dolduran gayet kolay, hafif bir yaz tatlısı yapacağız sizlerle. Kişi başı porsiyonluk olarak yapıp misafirlerinize ikram edeceğiniz hem çok lezzetli bir o kadar da gösterişli kolay bir tatlı olacak. Tüm ayrıntılarını sizlerle paylaşacağım. İzleyen herkese iyi seyirler. Gerekli malzemeleri hemen sayalım. 1 litre süt 200 mg'lık bardak ile 5 bardak yapıyor. 1,5 paket petibör bisküvi veya burçak bisküvi de olabilir. 1,5 su bardağı şeker, 2,5 yemek kaşığı pirinç unu yoksa normal un, 2,5 yemek kaşığı buğday nişastası, 1 yumurta, 2 yemek kaşığı tereyağı veya margarin, 200 mg'lık 1 paket krema. Jölesi için 200 mg'lık bardak ile 2 bardak su, 1,5 yemek kaşığı buğday nişastası, 3 yemek kaşığı dolusu şeker, çeyrek çay kaşığı zerdeçal, süslemek için rulo gofret. İsteğe bağlı bir paket vanilya da atabilirsiniz. Öncelikle bisküvileri robotta toz haline getireceğim. Bu ölçüler için 1,5 paket tam geldi. İsteğe göre burçak bisküvi de kullanabilirsiniz veya etininki de çok güzel oluyor. Şöyle un ufak olsun. Kremasını hazırlamak için ocağa koymadan önce 2 bardak süt, şeker, un, nişasta ve yumurtayı katıp karıştıralım ki topaklanma olmasın. Sonra sütün hepsini döküp karıştırıp ocağa alacağım. Kesinlikle kısık ayarda olacak. Başından hiç ayrılmadan sürekli hızlı hızlı karıştırarak pişireceğiz. Hemen topaklanır yoksa. Hafiften kıvam almaya başladı. Bakın. Blender'ı elimden hiç bırakmadan istediğim kıvama getirdim. Göz göz olmaya başladıktan sonra 8 dakika karıştıra karıştıra çiğ kokusu çıkıncaya kadar pişireceğiz. Hemen kapatırsanız çiğ kokulu olur. Yerken rahatsız edici bir tat bırakır ağzınızda.
Akışkan bir kıvam olacak. Kremayı da döküp 2 dakikada böyle kaynatacağım. Ve altını kapatıyorum. Tereyağı da ekleyip karıştıracağım. Ben daha akışkan olması için robottan geçirdim. Siz de öyle yapın. Bardak seçimi tamamen size kalmış. Minik cam kase de olabilir. Evinizde ne varsa onlarla halledebilirsiniz. Kendinizi hiç kasmayın. İlla misafire şık bardakta ikram edeceğim diye şartları zorlamayın. Elinizdeki imkanlarla olabilecek şeyler bunlar. Toz bisküviden şöyle 4 tatlı kaşığı dibine koyup önce hafif salladım. Kremayı koyunca daha düzgün durması için çay bardağı ile hafif bastırdım. Siz de böyle veya buna benzer bir şeylerle düzleyebilirsiniz. Bu işler küçük bir kepçeyle de olur. Ama benim böyle bir aparatım vardı, onu kullandım. Veya büyük ağızlı bir huni varsa o da olur. Mutfakta çareler sonsuzdur. Hafif sallayıp düzleyelim yine böyle. Tekrar gene krema dökeceğiz. Çok tepeleme yapmayın, jöleye de yer bırakın. Kremayı dökerken hızlı davranın, hemen donuklaşıyor. Bardaklarımın hepsi tamam. Dolaba koyacağım. Soğuk donuk olacak biraz. Yoksa jöleyle birbirine karışır kalır. Bardaklarım dolapta soğurken hemen jöle yapımına geçeceğim. Öncelikle malzemelerin hepsini katıp karıştıracağım tencerede. Yine bunu da kısık ateşte sürekli karıştıralım ki istediğimiz sonucu alalım. Ben hep pastalarımda jölemi kendim yapıyorum. Hem daha sağlıklı ve daha ucuz. Zerdeçal yerine 2 limon kabuğu rendesi olabilir veya herhangi bir meyve püresi, kavun, karpuz, çilek, kayısı, kivi, kırmızı erik veya yeşil erik. Bu meyveleri çeyrek çay bardağı su ile 4-5 dakika ocakta haşlayın, robottan geçirin. Hem rengarenk olur jöleniz hem de istediğiniz meyvenin tadını yemiş olursunuz. Meyve örnekleri daha da çoğaltılabilir.
Toplamda 8 dakikada bunu kaynattım. Soğumasına hiç fırsat vermeden hemen bardaklarımın üstünü dolduracağım. Gördüğünüz gibi hiçbir zorluğu yok. Gayet kolay. Çok da masrafı yok. Tadını tarif etmem mümkün değil. Mutlaka denemeniz lazım. Ben üzerini rulo gofretle süsledim. Bu tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Orman meyveleriyle de süsleyebilirsiniz veya beyaz çikolata rendesi olabilir. Kanalımda kışlık hazırlıklar olarak tarhana, reçel çeşitleri, baklavalar, börekler, yemekler, lezzetinden ve ölçülerinden emin olduğum tüm tariflerimi sizlerle paylaşıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah sizler için faydalı bir video olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğenip sosyal medyada paylaşarak ve kaydederek bana destek verirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.